Merhaba İkizler Burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. Bu şekilde bir döngüyü tamamlamış oluyorum. Gelecek hafta eğer bir aksilik olmazsa Kelt açılımıyla yaklaşık üç ay süren bir açılımlar zinciri yeniden başlamış olacak inşallah. Şimdi ilk kart ilişkinin kartı olacak. Evet, şimdi sağdaki kartlar partnerinizi, soldakiler de sizi temsil ediyor olacak. Partner e, olarak da burada tabii bir ilişkiniz varsa e, o ama e, bir ilişki başlamamıştır. Aklınızda, kalbinizde biri vardır. Onunla da ilgili olabilir. Şimdi ilişki hanesinde ölüm kartını görüyoruz. Şimdi burada bir değişim, dönüşüm yaşıyor olabilir bu ilişki. Her ikiniz için de e, bir şeylerden artık uzaklaşıyor olabilirsiniz. Şimdi burada tabii bu birbirinizden uzaklaşma şeklinde de olabilir ama mutlaka böyle olmak zorunda değil. E, ilişki içerisinde her ikiniz için de çok önem verdiğiniz bir konudan, bir bakış açınızdan, bir e, alışkanlığınızdan, bir konudan yavaş yavaş uzaklaşıyor olabilirsiniz. Şimdi bunun zaten gerekli bir şey olduğunu söylüyor ölüm kartı, çünkü artık size bir faydası yok. Zaten sizde de bakın kılıç üçlüsü çıkmış, orada da bahsedeceğiz ne düşündüğünüzle ilgili olarak. Şimdi burada sizin gelişiminize, yani bu ilişkinin e, e, gelişimine e, katkıda bulunmayacak bir şeyler var artık burada. Yani bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Yani henüz bir ilişki başlamadıysa yani bu şekilde gidemeyecek yani bu. Ya ayrılacaksınız burada ya da artık bir ilişkiye başlayacaksınız ya da ilişki devam ediyor. Yani burada e, aynı bu şekilde gidemeyecek yani. Hani bir şeylerin değişmesi lazım artık. Yani bunu fark ediyor olmanız lazım her ikinizin de. Ee, dediğim gibi yani bir konuda çok diretiyorsunuz belki de, diğer taraf ikna olmuyor. Ya onun bakış açısı değişecek ya da siz vazgeçeceksiniz artık bundan gibi. Yani burada mutlaka bu değişim dönüşümün olması gerekiyor. Bununla ilgili olarak da yani şunu da düşünmenizi ister aslında ölüm kartı. Yeni bir şeyler girecek hayatınıza artık. Bundan kaynaklı da bir yer açılması gerekiyor. Yani burada bir ayrılık olacaksa bile demek ki yeni kişiler girecek hayatınıza. Bunların size bir katkısı, faydası olacak. Yani o şekilde düşünmeniz lazım. Ya da ilişki devam ediyor ama bazı hani bakış açılarını değiştiriyorsunuz. Bazı şeylerden uzaklaşıyorsunuz, davranışlarınızdan, bir konudan dediğim gibi.
Demek ki sizi mutlu edecek, size katkıda bulunacak, bu ilişkiyi daha da sağlamlaştıracak, güçlendirecek, küllerinden yeniden doğmasını sağlayacak bir şeyler olacak yani. Hani ondan dolayı bunu artık görmezden gelmeyin, bunun farkında olun diyor ölüm kartı. Peki ne düşünüyorsunuz acaba? Öncelikli olarak partneriniz Kılıç Şövalyesi'ni görüyoruz orada. Şimdi burada hani biraz morali bozuk, işte biraz gerilim yaşıyor gibi gözüküyor. Hani kafayı bir şeylere takmış gibi gözüküyor bakın burada. Yani motivasyon olması gerektiğinden daha fazladır burada Kılıç Şövalyesi'nde. Yani kafayı biz bir şeylere takmışızdır. Moralimiz bozuluyordur ya da mesela ona çok odaklıyızdır. Onun haricinde siz ne söylüyorsunuz? Bunlara kulak asmıyordur bile, yani duymuyordur bunları. Ama öyle yaparsa işte burada aslında onun için de faydalı olacak bazı şeyleri gözden kaçıracak. Yapmamalı bunu, aşırı hız burada size kaybettirir diyor Kılıç Şövalyesi. O yüzden hem size, bakın Kılıç Üçlüsü de sizde, her ikinizin de burada mantıklı olması, aklını daha ön planda tutması gerekiyor. Burada moraliniz bozuluyordur, efendim kalbiniz kırılıyordur ama bunlara çok odaklı olmadan, hani özellikle partneriniz, e, hani siz ne diyorsunuz acaba ya da bu moral bozucu olan şey nedir? Buna odaklı olarak, e, bunun çözümüne e, belki de odaklı olarak e, olaya yaklaşması gerektiğini söylüyor. Yani Kılıç Şövalyesi. Detaylar önemli diyor burada. Yani eğer ki böyle işte bir şeylere kafayı aşırı bir şekilde takarsanız o detayları gözden kaçıracaksınız. Halbuki sizin çok işinize yarayacak şeyler onlar diyor. Yani bir şeyleri fark etmeyle ilgili çok güzel bir zaman ama bir es verebilirse, bir şöyle bir derin nefes alabilirse ancak bunları fark edebileceğini söylüyor. Sizde de kılıç üçlüsü. Bakın kılıç üçlüsünü görüyoruz burada. İşte e, ölüm kartında olduğu gibi size faydası yok artık bir şeylerin. Yani bunu bırakmalısınız artık der. Yani hani burada e, hani olmasını istemediği bir şey olmuştur ya da tam tersi. E, ve buna canı sıkılmış, e, canınız sıkılmıştır. Tabii sizden bahsediyoruz. Canınız sıkılmıştır, e, kalbiniz kırılmıştır ama burada işte size artık bir katkısı yok. Size zevk ve destek vermiyor artık. Bunu bırakmalısınız diyor. Yani burada e, belki de alışkanlıklarınız var. Yani bazı alışkanlıklarınız var. Siz bunları bırakmak istemiyorsunuz belki de. İşte bu ilişki olabilir işte. Ama yeniden vurgulayalım. Yani mutlaka ilişki olmak zorunda değil. Bu ilişkinin devam etmesini istiyorsanız, dediğim gibi sağlamlaştırmak istiyorsanız orada neyi bırakmanız gerektiğini bileceksiniz siz zaten. Yani burada e, inat etmeyi bırakırsanız, e, olaya e, mantıklı bir şekilde yaklaşırsanız e, size katkısı olmayan şey nedir?
E, bunu çok kolay bir şekilde göreceksiniz zaten diyor. Şimdi bakın ikinci kartlara geldiğinizde orada çok güzel iki kart görüyoruz bakın. Ee, ne hissediyorsunuz konusuyla ilgili olarak. Öncelikle partneriniz şimdi bu yeni dönemle ilgili, işte bu değişim dönüşüm dönemiyle ilgili e, yani bir korku, bir endişe taşıyor olabilir. Çünkü yeni bir sayfa açılıyor artık burada. E, çünkü yeni de tabii bizi her zaman tedirgin eder. Yani bilmediğimiz bir şey olduğu için yani burada biraz kendimizi güvensiz hissediyor olabiliriz. Neler olacak acaba, kafamızdan türlü türlü şeyler geçiyor olabilir ama dünya kartı bakın yani en olumlu kartlardan bir tanesidir. Yani güneşten sonra dünya kartı diyebiliriz. Burada diyor ki kendinize güven duyarak korkmadan ilerlemeyi seçerseniz eğer sanki korunuyormuşsunuz gibi hissedeceksiniz. Yani burada hani korktuğunuz şeyler hiç de sizin korktuğunuz gibi olmayacak. Ya da sizi mutlu edeceğini düşündüğünüz şeyler tahmininizden çok daha fazla olacak mesela. Yani o yüzden partnerinizin burada aslında korkmasına gerek yok. Her şey yoluna girecek diyor dünya kartı. Siz de ise bakın kupa ikilisi. Burada kalbinizle konuşun diyor bakın. Çok düşündünüz artık. Korkmadan bunları ifade edin. Hani siz bırakmanız gereken şeyleri gördünüz orada mesela kılıç üçlüsüne bahsettiğim. Ama sonuçlarından korkuyorsunuz belki de. Hani bunu e, hani inat ettiğiniz bir şeyden vazgeçeceksiniz mesela. Hani böyle olursa ne olur acaba? E, endişe ediyorsunuz sonuçlarından. Ama hani karşınızdaki kişi zaten e, hani sizi yargılayan, efendim e, anlayışsız biri değil diyor yani. Partneriniz gayet de sizin yanınızda. E, sizi anlamaya da istekli, size yardım etmeye de çok istekli. O yüzden e, burada öyle çok uzun uzun düşünmenize gerek yok. Ne, ne hissediyorsanız, ne düşünüyorsanız bunu e, iç rahatlığıyla e, ifade edin. E, yani bunların boş olduğunu göreceksiniz ya da yani burada belki de sizin tahmin ettiğinizden çok daha güzel bir sinerji olacak. Yani birbirinize olan e, e, samimiyetinizin e, çok daha e, ilerilere taşındığını yani bu paylaşım esnasında fark edebilirsiniz. Şimdi gelelim son kartlara. Burada birbirinizi nasıl görüyorsunuz acaba ya da nasıl gösteriyorsunuz acaba, onunla geliyoruz. Kupa üçlüsünü görüyoruz. Bakın bir sevinç yaşadığını görüyorsunuz siz. Hani her ne kadar gerilimli olsa da, hani dünya kartına bahsettiğim e, yine o gerilimleri yaşıyor olsa da onu gayet mutlu e, bir sevinç içinde e, görüyor olabilirsiniz. Çok yapıcı olduğunu görüyor olabilirsiniz. Yine kupa üçlüsü de hani evet deyin, tamam deyin, onaylayın.
e, mesajı veren bir karttır. Hani onun böyle gayet uyumlu e, ve e, bu ilişki içinde elinden gelen her şeyi yapmaya istekli olduğunda fark edebilirsiniz. Size geldiğimizde bakın ne şekilde görü, e, gösteriyorsunuz kendinizi ya da görünüyorsunuz. Şimdi burada siz bir yoksunluk hissi, bir şeylerin eksikliğini hissettiğinizi belki de paylaşacaksınız. Yani kupa ikilisinde bahsettiğim o konu, kalbinizle konuşmanız gereken, belki de onu çok özlediğinizi, onu ne kadar hayatınızda hani istediğinizi belki de fark ettirecek olabilirsiniz, söyleyecek olabilirsiniz. Hani burada hani bir eksiklik, bir yoksunluk hissi. Şimdi hani belki de böyle, belki de yani yapmak istediğiniz bazı şeyler var ama eliniz kolunuz bağlı bir engeli aşamıyorsunuz gibi hissediyorsunuz belki de. Yani belki de bunu ifade ediyorsunuz ya da tavırlarınızla bunu gösteriyor olabilirsiniz. Ondan kaynaklı bir üzüntü yaşadığınızı hani görüyor olabilir partneriniz burada. Ya da mesela hani geçmişte bazı hatalar yapmış olabilirsiniz, yanlış kararlar vermiş olabilirsiniz. Bunları fark ettiğinizi görüyor olabilir partneriniz ayrıca. Ya da geçmişte yapabilirdim dediğiniz şeyler. Yani bunların her biri farklı farklı konular gibi olsa da aynı hissiyatı e, taşırlar. Yani bir, bir şeylerin eksikliğini hissediyorsunuz. İşte keşke daha önce yapsaydım, keşke daha önce ifade etseydim yani dediğiniz bazı şeyler de yine aynı etkiyi yaratır. Ama sonuç olarak buradaki tavsiye konusu siz sorunu yaşıyorsunuz, neden çözümü düşünmüyorsunuz diyor. Yani burada ne yapabilirim ben dediğinizde bu duygu durumundan çıkacaksınız zaten. Hani belki de bir süreliğine sabretmeniz gerektiği sonucuna varacaksınız sadece. Ama sonuç olarak bu duygu durumundan çıkacaksınız. Yani burada e, hani küskün bir şekilde kabuğunuza çekilmiş bir vaziyette e, olmaktan çıkacaksınız. Yani o şekilde ne yapabilirim ben diye kendinize sormanız gerektiğini söylüyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.